Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınav taban puanları artacak mı yoksa azalacak mı? Konuya ilişkin ayrıntıları şimdi aktaracağım ama bu süreçte kesinlikle abone olmayı unutmayınız. Özellikle abonelere özel canlı yayınlarımız var. Bu akşam da yine canlı yayınımız olacak. Kesinlikle kaçırmayınız. Şimdi detaylara hemen geçelim. En az da 100 beğeni bekliyoruz. Dostlar, sorunuz varsa yorumlara yazınız. Yine cevaplıyoruz. Birçok kişinin sorusunu yine cevaplıyoruz. Şimdi gelelim. Bursluluk sınav taban puanları artacak mı yoksa azalacak mı? Geçen senelere göre bir azalma olacak, onu söyleyeyim sizlere. Yani geçen sene örnek veriyorum 7. sınıflar 468 470 ise taban puanı, bu sene 465 463'e kadar, en fazla tahminimizce 463'e kadar mesela 7. sınıfların gerileme ihtimali var. Tabii ki en fazla 463. Onun altına ineceğini hiç zannetmiyoruz. Hatta 464-65 olma ihtimali de var ama en kötü 465'e kadar düşebilir arkadaşlar. 7. sınıfların mesela taban puanı. Yani sizlere genel olarak demek istediğim şu ki bu çok önemli aslında. Taban puanı genel olarak sınıfların 5. sınıftan 11. sınıfa kadar tüm öğrencilerin taban puanlarında bir düşüş yaşanır. En kötü 1 puan dahi düşse yine de o taban puanı dostlar düşmesini bekliyoruz. Şimdi gelelim 5. sınıftan 11. sınıfa kadar durumlara. 5. sınıflarda taban puanı kesinlikle düşer. Ortalama kaç puan düşer? 2-3 puan, hatta en fazla 4 puana kadar da düşme ihtimali var. 6. sınıflara gelelim. 6. sınıflarda ne olur? Taban puanında yine 1-2 puanlık oynama bekliyoruz. Çok büyük bir düşüş 6. sınıflarda beklemiyoruz. Yalan yok. Max 2 veya en fazla 3. Yani tahminimiz 1-2 ama en fazla da 3'e kadar bir düşüşlük olur taban puanlarında 6. sınıfların. Bu arada detaylı taban puanlarını merak ediyorsanız kanalımızda yine videosu var. Kanalımıza girerek bakabilirsiniz taban puanlarına. 7. sınıflar geçen sene göre bu sene yaklaşık max 4-5 puana kadar bir düşüş bekliyoruz 7. sınıflarda. Bu da önemli çünkü 7. sınıfların sınavları biraz zordu. 8. sınıflar, 8. sınıflarda yine 2-3 puan civarlarında bir düşüş yaşanabilir ama max 2-3 puan max, çünkü 8. sınıflar genel olarak LGS'ye hazırlandığı için çok büyük bir değişim olmuyor 8'lerde. 9. sınıflara geldiğimizde geçen seneye nazaran yine bir puan düşüşü bekliyoruz 9. sınıflarda. Bakın 410'larda bir taban puanı olacağını zannetmiyoruz. Bunu birçok kişi soruyor 9. sınıflar için. Ortalama 420'lerde olur diye tahmin ediyoruz ki bu da riskli, 420'lerde olup olmayacağı, ama taban puanında yaklaşık 5'e kadar bir düşüş yaşanabilir geçen seneye göre dostlar. Yani bu sene kazanması daha kolay olabilir. 10. sınıflara gelirsek 10. sınıflarda çok büyük bir düşüş beklemiyoruz. 2 veya 3 En fazla 2-3 civarlarında bir taban puanında düşüş yaşanabilir. 11. sınıflarda da yine 2-3 diyebilirim. Yani 10. ve 11. sınıflarda taban puanlarında max 2-3 puan oynar, düşebilir yani. Onun dışında da çok fazla bir düşüş veya artış olacağını zannetmiyorum. Genel olarak taban puanlarında zaten büyük bir artış beklemiyoruz. Çünkü geneline baktığımızda sınavın geçen seneye göre daha zor bir sınav vardı. Ve o nedenle de bu öğrencileri zorladı dostlar. Yani sizlere demek istediğim bu taban puanlarında yüksek bir artış veya azalış olmayacak. Aslında azalış normal bir azalış olur muhtemelen. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Bu taban puanlarını Milli Eğitim Bakanlığı belirlemiyor. Siz yapıyorsunuz dostlar. Yani taban puanını belirleyen siz oluyorsunuz. Nasıl oluyor? Örnek veriyorum. 6. sınıflara işte 2000 kişi burs kazanacak. Bunu tamamen şu an kontenjan ne bilmiyorum. Sadece tamamen kafamdan bir sayı uydurdum diyebilirim. 2000 kontenjan alınacak ve şuna bakılıyor. En yüksek ilk 2000'e giren kim? Örnek veriyorum. Birinci sıradaki zaten 500 tam puan yapmıştır. O kazanır. Ama 2000. sıradaki taban puanı 468 nokta işte 25'tir. İşte taban puanı o oluyor dostlar. Yani taban puanı sizin yaptığınız sınavın başarısına göre belirleniyor. Milli Eğitim Bakanlığı belirlemiyor bunu. O nedenle de bununla alakalı resmi bir açıklama gelmiyor. Yani hani internet sitelerinde orada burada duyduğunuz taban puanları çok da %100 gerçek taban puanları değil. Bizim söylediklerimiz de yine hani %100 gerçek değil. Biz sadece şunu yapıyoruz. Öğrencilerimizden bilgiler alıyoruz ve hani sen kaç taban puanıyla kaç netle kazandın? Ondan sonra diğer öğrenciye soruyoruz sen kaçla kaç netle? Ona göre biz bir taban puanı çıkartıyoruz. Yani hiçbir yerde %100 resmi bir şey bulamazsınız. Çünkü dediğim gibi bunu tamamen sizin yaptığınız puanlar belirliyor ve Milli Eğitim Bakanlığı da bunu zaten resmi olarak açıklamıyor. Çünkü bunun bir sınırı yok. Sınır olmadığı için de bu tamamen size bağlı. Ama ortalama tabii ki tahmin ediliyor haliyle. Çünkü neredeyse her sene ortalamalar çok değişmiyor. Birkaç puan aralıklarla değişiyor. O da sınav kolay olursa taban puanları yükseliyor. Sınav zor olursa taban puanları düşüyor dostlar. O nedenle de size bunun ayrıntısını da vermek isterim. Çünkü birçok kişi muhtemelen internet sitelerine vesaire oraya buraya bakıyor. Canlı yayınlara geldiğimizde hocam işte 10. sınıfın 8. 7.'nin taban puanı şuymuş. Hayır, net bir taban puanı yok. Ortalama taban puanları var ama net şuymuş diye bir şey yok dostlar. Tabii ki biz araştırmalarımıza göre sizlere bunların bilgilerini veriyoruz. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim birazcık da net sayılarına. Bu arada yine kaç doğru kaç yanlış da kazanabilirsiniz vesaire, bunun da yine videosunu çekeceğiz. Onu da haberdar edeyim. Dostlar şimdi gelelim net sayılarına. Yine örnek veriyorum, geçen sene 67 netle kazanabilirken belki 6. sınıfı bu sene 66 ile de kazanma ihtimaliniz var. Şunu da belirteyim. Yine kaç net kaç puan yapıyor? Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Bu çok önemli bir video olacak bu arada, onu söyleyeyim.
Yani sizin yaptığınız, örnek veriyorum, 66 net kaç puan olacak veya işte 460 puan kaç net yapıyor. Bununla alakalı da ayrıyetten video çekeceğiz. Bugün veya yarın yayınlanır. Tahminimce yarın yayınlanmış olur. Yani sizler için çok detaylı, çok güzel videolar hazırlıyoruz bu konuyla alakalı, merak etmeyin. Zaten 30 Mayıs'a kadar da vakit var aslında. 30 Mayıs'ta sonuçlar açıklanacak. O nedenle sizlere çok detaylı videolar hazırlıyoruz. Şimdi gelelim nete, tekrardan söyleyelim. Mesela 5. sınıflar geçen sene 68-69 ile kazanırken bu sene dostlar 67 ile kazanabilirsiniz 5. sınıfta. İhtimal var. %100 demiyorum tabii ki. Bakın bunun da altını kesinlikle çiziyorum. Çünkü ben sonuçta onu belirleyen kişi değilim. Sadece tahmin ediyoruz. 67 netle kazanma ihtimaliniz var. 6. sınıflarda yine 66 ile var. 7. sınıflarda yine 66-67 ile ihtimal var kazanma ihtimaliniz. Hatta 65 nete kadar da belki düşebilir 7. sınıflarda. Çünkü biraz zormuş. 8. sınıflarda bu 68-69 olabilir. Genelde geçen sene 70 civarlarındaydı. Bu sene 69-68 nete kadar düşebilir. Bununla birlikte 9. sınıflara baktığımızda 9. sınıflarda da yine ortalama şunu söyleyebilirim ki bu 62 netlere kadar yine düşebilir. 63-62 nete kadar gerileyebilir. Yine 11. sınıflarda da bu 64-63'e kadar gerileyebilir. 11. sınıflarda ortalama 65 diyebilirim en az net sayılar için. Dostlar yani diyeceklerim bu kadar. Bunlar gerçekten önemli şeyler ki zaten biz videolarda da bunlardan bahsediyoruz. Canlı yayınlarda da özellikle yine bahsediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı ve kesinlikle ama kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Canlı yayınları da kesinlikle kaçırmayın. Görüşürüz dostlar.